E, tunik çalışıyorum bugün. E, dizlerde bir tunik modeli. Düz. Sadece hemen önde göğüste pensleri var ve ben bunun patını göstereceğim size. Pat çalışmasını nasıl yapacağım onu anlatacağım. Ee, şimdi şunu unutmayın. Şurası şu şekilde kalıpta biçki yaparken ne yaptım? Kumaş katı olarak yerleştirdim. Ve şöyle hemen ön ortasına birer iğne takıyorum tam bilinmesi için. Şu şekilde şurası benim ön ortam. Yani ön ortası kumaş katı yapılan yer demek. Şimdi kumaş katını yaptıktan sonra patımın genişliği üç santim. Ee, ön ortasından bir buçuk santim sağa, bir buçuk santim sola, toplamda üç santim olacak şekilde ilk önce pat yerimi belirliyorum. Tabii ki pat mesafesinin uzunluğu sizin isteğinize kalmış. Bu birinci kural. iki. Kumaşınızı e, düz yüzünden yapıyorsunuz. Tabii ki onu söyleyeyim. E, şu an tuniğimiz düz yüzünden çizildi ve pat yapılacak kumaşlar da aynı şekilde düz yüzünden yapıldı. Ölçüyü şöyle verebilirim. Patımın bitmiş hali üç santim olacak. Kumaşımı altı santimden kestim. Birer santim dikiş payı verdim ve ikiye katlayıp ütüledim. Eğer kumaşınız ince bir kumaşsa yarısına bunun telada yapıştırabilirsiniz. Şimdi üç santim çizdim. üç santim de buradan çizdim ve bunları birbirine bakacak şekilde bu şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirirken şuna dikkat ediyorum. Bakın buradaki çizgim buradaki bol teyelime denk geliyor. Şöyle, yani siz hani yeni başlayanlar için anlatıyorum ben bunları. Ön ortasına da şu şekilde şöyle düz teyel alırsanız hani orta işaretiniz de belli olursa çok daha iyi olur. Ben bir kalem alabilir miyim size zahmet? Şimdi e, hemen ben orta çizgimi de belirleyeceğim. Çünkü ilk kez başlayanlar için anlatıyorum. O yüzden bir buçuk santimden burayı bu şekilde böyle çizeceğim. Ya buradaki ölçüler çok önemli. Şimdi şöyle tutuyorum ve ön ortasını ilk başta şöyle çizseydim daha da kolay olurdu. Şöyle hemen çizeyim.
Sabun kullanmadım çünkü kumaşım çok fazla göstermiyor sabunu. Tamam. Şimdi e, evet, yerimi belirledim. Pat mesafesindeki çizgilerimi çizdim. Ve şu şekilde şimdi iğneliyorum. İğnelerken buradaki çizgim buradaki ilk baştaki çizgiye denk geliyor. Yani bu pat çalışmasını ben şu an tunikte uyguluyorum. Tunikte uygularsınız ön patınızda, gömlekte veya ceketlerde hani kol yırtmacı, pantolonların kenarında yırtmaç çalışması yapacaksanız, çocuk kıyafetlerinde, yani bunun giyimde kullanım alanı çok fazla. Birinci aşamayı bitirdim. Şimdi ikinci aşamaya geliyorum ve yerleştirirken şunlara dikkat ediyorum. Patların mesafeleri bu şekilde. Evet, dikkatli bir şekilde böyle iğneliyorum. Bir tek yerleştirme aşaması zaman harcıyor. Onun haricinde dikimi çok fazla uğraştırmayacak bizi. Bakın şurayı da şöyle çizdim. Çizgilerim güzel denk geldi. Şimdi şu çok önemli. Bu aşamayı iğneledikten sonra şurası bizim için çok önemli. Bakıyorum çizdiğim mesafe evet tam üç santim. Şu ortasındaki mesafe de yani buradan buraya iki kalem izi bakın üç santim. Buraya bakıyorum bu da üç santim. Yani bir milim ne fazla ne eksik. Çok önemli. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen şu şekilde tutuyorum ve telimi alıyorum. Dikiş payları içinde. Şimdi şurayı iğnelerken, şey tellerken yine üç santimlerimi ölçüyorum. Sanki daraldı gibi hissettim. üç santim burası. Heh, tam üç santim olacak. Şöyle. O kadar önemli ki şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Tamam, şimdi hemen makinesini çekebilirim. Şöyle. Makinemi yaklaştırdım. İğnelerimi çıkartıyorum ve hemen makine işlemine başlayacağım. Yalnız şuna dikkat ediyorum. Şu çok önemli. Aynı yerde duruyorum arkadaşlar. Yani şuradaki makine dikişiyle buradaki makine dikişi kesinlikle aynı yerde olmak zorunda. O yüzden böyle düz bir çizgi çizdim. Şimdi buranın makinesini çektikten sonra hemen tellerimi söküyorum.
Şu şekilde şöyle makine dikişimi ilk önce düzden gösteriyorum. Diktim. Şöyle tersten gösteriyorum. Diktim. Ve şunu şu şekilde şöyle paylarını tutuyorum şimdi. Tam ortadaki çizgiden keseceğim. Hani ortadan bir çizgi çizmiştim ya. İsterseniz şöyle keserek hani şu şekilde göstereyim. Şu an ne yapıyorum? Patımın dikişini diktim. Diktikten sonra ortadaki çizdiğim çizgiyi kesiyorum. Yaklaşık bir buçuk santim kalana kadar dikişime bu kesme işlemi devam edecek. Şöyle tersten daha rahat görebilirim. Şurayı şöyle elimle tutuyorum dikiş paylarını kesmemek için. İsterseniz şöyle iğne takayım, daha da kolay. Hani bu kısımların dikiş paylarını kesmemek için iğnemi taktım. Kumaşımı çevirdim ve dikişlerimin şurasını çok net bir şekilde umarım görüyorsunuzdur. Tellerimi söktüm. Dikişimin bir buçuk santim yakınına kadar geldim. Buranın kesimi çok önemli çünkü bir milim fazla keserseniz kumaşınız dağılır. bir milim eksik yaparsanız kumaşınız dönmez. Sağlı sollu üçgen keseceğim. Bakın bu şekilde böyle geldim, kestim. Burayı da aynı şekilde çok dikkatli bir şekilde üçgen kestim. Yani kesim işlemi bu şekilde olduktan sonra sağ solun üstüne kapanıyor bayan giyiminde ve sağ kısmı bakın şu şekilde şöyle kapatıyorum ve iğneliyorum. Yani şu kısımları şöyle denk getirdim bol tellerimi ve bunu çok dikkatli bir şekilde iğneliyorum. Düzeltiyorum. Bir yandan da sürekli hep düzeltiyorum yaptığım işlemi. Zor değil. Gördüğünüz gibi sadece teknik fazla. Böyle bakın. Şuradaki iğnelerimi de hemen çıkartayım. Onları unuttum. Evet. Biz şu an tunik çalışıyoruz. Tunik çalışmasına pat yapımını gösteriyorum size. Bu şekilde böyle. Şuraya çok hassas davranıyorum. Hani dağıtmadan şu kısmı. Burayı böyle yavaşça çevirdim. Bunu da bu şekilde çevirdim. Bunlar üst üste. Şöyle. Şöyle. Bakın yaptığım işlem. Şöyle biraz daha iğneleyeyim. Neden iğne takıyorum? Hem yerleştirmiş oluyorum hem de bakın burası ne kadar güzel net bir şekilde oturdu.
Güzel oldu. Çok güzel oldu. Bakın net bir şekilde oluştu buralar. Sadece yapmam gereken işlem, e, burayı şuradan makine çekip bitirmek. Şurada bir üçgenim oluştu. Bu üçgeni hemen şimdi makine çekeceğim. Şöyle tutuyorum. Bakın üçgenim. Üçgeni çok dikkatli bir şekilde makine çekeceğim. Ve hemen ilk önce tersinden gösteriyorum size. Şimdi tersten bakın şu şekilde oldu. Şu kısımları overlok yapıyoruz. Tersini temizleme işlemini yapıyoruz. Düzden gösterdiğimde de ütülendiğinde çok çok daha net olacak kalın bir kumaş. Şu şekilde son halini gösteriyorum. Pat çalışmamı tamamladım. Ee, üstten hemen ütüsünü yaptım. Şöyle tersini gösteriyorum. Overlok çekilecek demiştim. Bu şekilde overlok çektim tersten. Düzünü de şu şekilde gösteriyorum. Bu şekilde tamamladım. Bu kısma ilik açacaksınız. Üstte kalan, altta kalan kısma düğme dikeceksiniz ve pat çalışması bu kadar.